Selam. Şimdi yeni bir konuyla karşınızdayım. Şimdi biz şunu çok iyi biliyoruz. Artık düşüncelerimizin biyolojik işlemimizi olumlu ya da olumsuz şeklinde etkileyeceğini çok iyi biliyoruz. Doğru mu? Evet. Düşüncelerimiz artık biyolojik işleyişimizi etkiliyor. Peki soru şu. Soru şu. Zihninizi, bedeninizi ve ruhunuzu acaba birlikte nasıl çalıştırabilirsiniz? Elbette zihnimiz üzerinde olumlu ya da olumsuz inançlarımızın sınırlayıcı bir etkisi olduğunu biliyoruz. Bunun için bir çaba gösterebiliriz. Bunu biliyoruz. Çaba gösterebiliriz. Bununla birlikte genel olarak inançlarımızın derinliklere doğru, bilinçaltımızın derinliklerine doğru gittiğini de biliyorsunuz diye düşünüyorum. Bunlar daha çok yıllar geçtikçe tabii ki derinlere gömülür. Yani sen tabii ki 15 yaşındaysan yani mutlaka düşünceler daha yukarıda ama sen gelmişsen 50 yaşına, 40 yaşına ya da 60 yaşına düşünceler de tabii ki doğal olarak daha derinlere gidecektir. Bunun da farkında olduğumuzu düşünüyorum. Bunun bu şekilde olduğunu zaten sizler de düşünüyorsunuzdur diye ben de aynı düşüncedeyim. Peki düşüncelerimizin davranışlarımızı ve tutumlarımızı, tepkilerimizi kontrol ederler. İlk adım. Peki ne yapalım? İlk adım. İlk adım şu. Bilinçaltı programlarımızın farkına varalım. Yani ben ne düşünüyorum? Ne yapıyorum? Hangi adımları atıyorum? Bu hangi düşünceler bana hangi adımları attırıyor? Bunların farkına varalım. O yüzden bunları farkına vardığımız zaman düşüncelerimizi değiştirir ve bu düşüncelerimizi değiştirdiğimizde de hayatımızın değiştiğini fark edebiliriz. Kısacası nedir biliyor musunuz? Not en önemlisi. Algılarımızı değiştirdiğimiz an bedenimizin kimyasının değiştiği andır. O halde buna dikkat. Sevgilerimle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.